Herkese merhabalar. Bugün Bilgisayar Programcılığı Programı öğretim görevlisi Erkan Uzun bizlerle birlikte olacak. Erkan hocamız bilgisayar programcılığında küçük bir tadımlık ders olarak görsel programlama dersini bizlere anlatacak. Bilgisayar programcılığı programımızı biraz daha detaylı anlatabilmek için. Merhabalar Erkan Hocam.
Merhabalar Özge Hanım.
Nasılsınız?
Sağ olun, çok iyi. Sizler de iyisiniz inşallah.
Biz de iyiyiz hocam. Çok çok teşekkür ederiz. Erkan Hocam, ders konusunda söz sizin.
Tamamdır. Arkadaşlar, şu anda izleyen arkadaşlardan muhakkak programlamaya yeni başlayan arkadaşlar vardır. Daha hiç bilmeyenler vardır. O yüzden görsel programlama dersinin ilk dersinde yaptığımız bir uygulamayı yapacağım ben bu dönem. Hemen ekranımı paylaşıyorum. Visual Studio kullanacağız. Burada bir form uygulaması gerçekleştireceğiz. Renkler ismini verelim. Renklerle ilgili bir uygulama olacak bu. Bilgisayarda renkler arkadaşlar 3 ana bileşenden oluşuyor. RGB diyoruz. Kırmızı, yeşil, mavi. Bunları değiştirerek bütün renk tonlarını elde edebiliyoruz. Biz de şimdi bunu elde etmeye çalışacağız. Bunun için formumuzda bir kaydırma çubuğu kullanacağım. Horizontal yatay bir kaydırma çubuğu kullanıyorum. Bu kaydırma çubuğunu sağa sola hareket ettirdiğimde değerleri değiştirmiş olacağım. Şimdi bu kırmızı için olmuş olsun. Bir kontrolün özelliklerini sağ tarafta Properties penceresinden, özellikler penceresinden değiştirebilirsiniz. Burada bizim için en önemlisi 0'dan 255'e kadar değerler olduğu için maksimum değeri, bunu 255 yapıyoruz. Bir de yukarıda Large Change özelliği var. Onar onar değil de birer birer artsın diyelim. Ve buna bir isim verelim. Horizontal scroll bar kırmızı olsun bu. Şimdi bu program çalıştığında bu scroll bar sağa sola hareket ettirilebiliyor. En sol tarafa geldiğinde 0 olacak. En sağ tarafa geldiğinde de 255 olacak. Peki bu aradaki değerleri ya da 255 olduğunda 255 değerini göremiyoruz. Bunu nasıl yapalım? Bunun için hemen bir label kullanalım.
Bu label'da kırmızı değerini göstermeye çalışalım. Bunun adı da label kırmızı olsun. Kontrollere isimler verdiğimizde kodlarımız daha anlamlı hale gelecektir. Bir kontrolün özelliklerini buradan değiştirebiliyoruz demiştik. Örneğin text özelliği, üzerinde yazan yazıyı ilk başlangıçta 0 olsun ve scroll barımız da sol tarafa dayalı olmuş olsun. O da 0 olmuş olsun. Yazı tipini biraz büyütelim. Bunu da yukarıdan font özelliğinden değiştiriyoruz. Gördüğünüz gibi burada bazı özellikler aynı Word, Excel'de olduğu gibi değiştirilebiliyor. Yazı tipini değiştirdik ve ufak bir şey daha yapacağım. Bunun auto size özelliğini de false yapıyorum. Kendim bunun büyüklüğünü değiştiriyorum. Ve ortalı olması için de text align özelliğini değiştirdim. Şimdi bu çubuğu sağa sola hareket ettirdiğimde yukarıdaki text'in de değişmesini istiyorum. Kırmızı değeri olacak bu. Arkadaşlar, Windows'ta ya da C Sharp'ta bir klavyenin tuşuna bastığınızda ya da mouse hareket ettirdiğinizde bir olay meydana gelir. Örneğin bu kaydırma çubuğunu kaydırdığınızda bu kaydırma çubuğunun kaydırma olayı meydana gelir. Bu olay meydana geldiğinde çalışmasını istediğiniz kodları oraya yazarsınız. Bunun için kaydırma çubuğunu çift tıklıyorum. Bu olaya ait metot açıldı. Şimdi kaydırma çubuğunu kaydırdığımda ne olması gerektiğini buraya yazacağım. Ne olmasını istiyorum? Yukarıdaki label'ın, ki biz ona label kırmızı demiştik. Label kırmızının text'i, üzerinde yazan yazı olsun. Bu kaydırma çubuğunun kırmızının value olsun, değeri olsun. Bu sıfırdan 255'e de değişen değeri olsun. Ancak gördüğünüz gibi programımız bir hata veriyor. Bunun sebebi sağ tarafta bir sayı, sol tarafta ise bir text olması. Programlama dillerinin çoğunda sayıyı text'e çevirmeniz gerekir. C Sharp'ta da biz bunu toString metoduyla yapıyoruz. String'e çevir, text'e çevir. Şimdi hemen görelim neler yaptığımızı. Gördüğünüz gibi kaydırma çubuğunu değiştirerek, sağa sola kaydırarak yukarıdaki değeri değiştirmiş oluyorum. Bu bizim kırmızı için yaptığımız işlemi yeşil ve mavi için de yapacağız. Hemen copy paste'i kullanabiliriz. Bu yeşil olsun. Bu da mavi olsun. Tabii ona göre de uygun isimler vereceğim. Örneğin ikinci ortadakinin ismini scroll bar yeşil yapıyorum. Text'in ismini de label yeşil yapıyorum. Bunlar bu şekilde de kalabilir. Ancak alışkanlık olması açısından, kodlarımızın daha anlaşılır olması açısından isimlendirmelere dikkat etmeye çalışıyoruz. Bu da label mavi olsun. Şimdi programımızı çalıştırdığımızda kırmızı kaydırma çubuğundaki değişiklikler yukarıda yansıyor. Ancak yeşil ve mavi de bir yansıma olmuyor buraya. Neden? Çünkü biz onların içerisinde ne yapacağını söylemedik. Aynısını onlara da yapmamız gerekiyor. Yani yeşil kaydırma çubuğunu çift tıkladığımızda yeşil kaydırma çubuğunun scroll metodu açılıyor. Buraya ne yazacağız? Label yeşilin text'i, scroll bar yeşilin value'su nokta toString. Bunu yapmış olduk. Aynısını isterseniz copy paste de kullanabilirsiniz veya yazabiliriz de. Label mavinin text'i eşittir horizontal scroll bar mavinin nokta toString. Şimdi üçü de çalışıyor olması lazım. Evet. 3 tane değişken değer elde ettik. Kırmızı, yeşil ve mavi için. Ama ortada bir sonuç yok. Bunları renge çevirelim. Bunu hemen kırmızının içerisine yazalım. Label'ın değeri değişti. Şimdi de rengi değiştirelim. Arkadaşlar, ben formun rengini değiştireceğim. Formun back color'ını. Back color yazıyorum. Yani arka plan rengi. Back color. Burada yazdığım back color formun back color'ı oluyor. Çünkü şu anda form 1 class'ının içindeyiz. O yüzden hiçbir şey yazmamıza gerek yok. Sadece back color yazmamız yeterli. Eşittir. Bu kırmızı, yeşil ve mavi değerlerden renk elde etmek için color nokta from RGB metodunu kullanıyoruz. Bunun içerisine kırmızı, yeşil ve mavi değerleri yazacağız. Nedir bunlar? Kırmızının değeri, virgül, yeşilin değeri virgül, mavinin değeri. Kırmızı, yeşil ve mavi değerlerden bir renk oluşturdu ve bunu da formun back color'ı olarak atadık. Bakalım. Gördüğünüz gibi. Burada bir sıkıntı var tabii. Buradaki label'ın arka plan rengi varsayılan olarak formun arka plan rengi olduğu için o da değişiyor. O zaman bu label'ların arka plan renklerini değiştirelim biz. Formla aynı olmasın. Back color özelliklerini şuradan bir renk seçelim. Evet. Şimdi aynı kodu diğerlerine de koyarsak 3 renk değiştiğinde de şuradaki kodu tabi aynı kodları kullanmak yerine biz metot kullanmayı tercih ederiz. 3 yerde de aynı kod kullanılıyorsa. Evet arkadaşlar, uygulamamızın birinci adımı bitmiş oldu. Kırmızı, biraz yeşil ekliyoruz ve biraz da mavi ekliyoruz. Gördüğünüz gibi bütün renkleri elde edebiliyoruz. Hepsini tam 255 verince beyaz renk elde ediliyor. Hepsini 0 verince de siyah renk elde ediliyor ve aradaki renkleri de milyonlarca renk elde edilebiliyor. Şimdi programımızı birazcık daha zenginleştirelim. Bunun için şöyle bir şey yapacağız. Formumuza bir resim ekleyeceğiz ve resim üzerinden renk alacağız. Bunun için bir picture box ekliyorum. Şuraya bir picture box koyayım. Bu picture box'ın içerisine bir resim ekleyeceğim. Ben daha önceden bir resim, uygun bir resim bulmuştum. Şu rengi resmi ekleyeyim. Ve bunun boyut modunu auto size yapıyorum. Resmin renk şeklini alsın diye. Şimdi bunun üzerinden renk seçmek istiyorum. Bunun için resim üzerinde herhangi bir yere tıklayacağım ve oradaki rengi almasını isteyeceğim. Ancak burada bunu çift tıkladığımda click metodu açılıyor. Yani tıkladığımızda neler yapacağını yazacağız, değil mi? Maalesef burada Resmin neresine tıkladığımızla ilgili bilgi gelmiyor bu olayın içerisinde. O yüzden bu metot bizim işimize yaramıyor. Yani click metodu bizim işimize yaramıyor. Bunu siliyorum. Tabii bunu silince hata verecek. Bu da öğrencilerin çok sık sorduğu bir şey. Şimdi siz bunu sildiniz ama bunu C# otomatik olarak Designer CS'nin içerisine atıyor. Oradan da silmeniz gerekiyor. Yani diyor ki sen buraya bir metot yazmıştın ama o metodu bulamıyorum diyor. Buradan da silmek gerekiyor. Öğrencilerin çok sık sorduğu bir sorudur bu. Düzeltmiş olalım. Peki resmin üzerine tıkladık. Hangi koordinata tıkladığımız bilgisini nereden elde edeceğiz? Bunun için click olayı değil de mouse click olayını sağ tarafta özelliklerde şu şimşek simgesine tıklayarak mouse click metodunu açıyoruz. Bu click metodundan daha gelişmiş bir olay. Burada mouse ile ilgili bilgiler geliyor. Sağ mı tıkladı, sol mu tıkladı, hangi koordinata tıkladı bilgileri. Artık o bilgilerden, o koordinattan rengi seçebiliriz. Bunun için ne yapacağız? Bunun için tabii bu resmi bir değişkende saklamamız lazım. Burada birazcık daha ileri seviye programlamaya geçmiş oluyoruz. Formun içerisinde bir bitmap değişkeni oluşturuyorum. Ve bunu form açıldığında boşta kalmaması için Picture Box'ın üzerindeki resimden eşitlemiş olayım. Evet, bu resim değişkeni benim bana lazım olacak. Backcolor eşittir eşittir resim nokta get pixel diyoruz. Piksel bilgisini almak için ve bu metodu kullanıyoruz. Ve buna da koordinatları vereceğiz. Yani tıkladığımız yerdeki koordinatlardaki piksel bilgisini alıyoruz. X ve Y koordinatlarındaki piksel bilgisi, o da bize renk olarak dönüyor. Hemen programımızı çalıştıralım. Gördüğünüz gibi tıkladığımız yerdeki renk formun back color'ı olmuş oluyor. Peki bu renk değiştiği zaman şuradaki değerler de değişse hoş olmaz mı? Elbette hoş olur. Hemen onu da yapalım.
Neler değişmesini istiyoruz? Bu scroll barların da seçtiğimiz renge göre değişmesini istiyoruz. Başlayalım. Kırmızı scroll barımızın value'su, değeri, şu andaki back color'ın, değişen back color'ın R değeri, kırmızı değeri ve label kırmızının text'i de aynı şekilde back color'ın R değeri. Tabii bunu string'e çevirmemiz gerekiyor. Text'e çevirmemiz gerekiyor. Görelim ne yaptığımızı. Bir hata yaptık. Şuraya nokta text yazmayı unutmuşuz. Evet, gördüğünüz gibi kırmızıya tıkladım ve buradaki kırmızı değeri değişti. Aynı işlemi diğerleri için de yapmamız lazım. Yani yeşilin value'su eşittir back color'ın G değeri, green değeri. Aynı şekilde yeşil label'ının text'i yine back color'ın G değerinin string'e çevrilmiş hali, mavi scroll bar'ın value'su color'ın nesi olacak? Blue'su, mavisi ve son olarak label mavinin text'i de back color'ın mavi değerinin text'e çevrilmiş hali. Evet, kırmızıyı seçtik. 255 00. Yeşili seçtik. Bu sefer yeşil 255 oldu. Diğerleri 0 oldu. Maviyi seçtik. Mavi 255 ve gördüğünüz gibi en sağda diğerleri 0. Şu ara renklere bakalım. Sarı, kırmızı ve yeşil, bakın burada full girmiş. 255 girmiş. Sarı olmuş oluyor. Mavi 0. Bunlar ara renkler. Bunları çoğunuz ortaokulda görmüşsünüzdür. Beyazda da hepsi 255 oluyor. Arkadaşlar, vaktimiz varsa bir ufak özellik daha eklemek istiyorum çok hızlı bir şekilde. Peki bu resim sabit kalmasa da biz bunu değiştirsek güzel olur değil mi? Hemen bir buton ekleyelim ve resmi değiştirebilelim buradan. Resim seç diyorum.
Butonun ismini de seç butonu demiş olalım. Şimdi bu butona tıkladığımız zaman ne yapmasını istiyoruz? Buradaki resmi seçebilmemizi sağlasın. Bunun için bir diyalog kutusuna ihtiyacımız var. Open File Dialog ihtiyacımız var. Onu hemen programımıza ekliyoruz. Resim seç butonuna tıkladığımızda Open File Dialog 1'i, yani dosya seçmek için kullandığımız bir diyalog kutusu, iletişim kutusu, bunu göstermesini istiyoruz. Show Dialog metodu. Bu gösterdikten sonra biz oradan bir resim seçeceğiz ve OK tuşuna tıklayacağız. Orada bir ufak kontrol yapalım. OK tuşuna basmış mıyız? Basmışız. Eğer basmışsak OK tuşuna bizim Picture Box'ımızın, Picture Box'a isim vermemişiz. Picture Box 1'in image'ı 3 nokta from file diyoruz. Dosyadan from file ne diyeceğiz? Open File Dialog 1'in file name'i. Evet, bir hata verdi. Evet, şurada arkadaşlar C# küçük harf büyük harf duyarlı bir dil. Burada ben küçük f kullanmışım. Ona dikkat etmek gerekiyor. Şimdi ne yaptık? Seçtiğimiz dosyayı, dosyadaki resmi Picture Box'a atamış olduk. Tabii biz burada bir resim değişkeni kullanıyorduk hatırlarsanız. Onu da değiştirelim ve programımız bitmiş oluyor. Resim seç butonuna tıkladım. Resimlerden şöyle bir resim seçeyim. Bu resim üzerinde tıkladığım renk gördüğünüz gibi hangi değerler olduğuyla beraber gözüküyor. Arkadaşlar, programımız burada bitmiş oldu. Küçük bir uygulama yaptık. Başta basit başladık. Sonra biraz daha kompleks işler yaptık. Burada bitiriyorum.
Erkan Hocam, çok güzel ve çok keyifli bir dersti. Ben de ilgiliydim.
Sağ olun. Teşekkürler.
Çok çok teşekkürler. Görüşürüz.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın Erkan Hocam.
Güle güle, güle güle.